Kuzguncuk Belediye Başkanı Amil Sağlam. Kulağa çok hoş geliyor şerefsizim. Ya şu nasıl? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Amil Sağlam. <laughs> Buyurun.
Beni istemişsiniz müdür bey.
Evet, sizi çağırdım. Hidayet Hocacığım buyurun. Buyurun efendim, buyurun. Sağ olun. Bir şey içer misiniz? Çay, kahve, Nescafe.
Bir orta şekerli Türk kahvesi.
Hay hay. Bülbül, hemen buraya iki tane orta şekerli kahve getir. Çabuk ol. Evet Hidayet Hoca. Sizin Ankara'da önemli yerlerde yakınlarınız vardır değil mi?
Ee, vardır, vardır herhalde.
Güzel. <laughs> Biliyorsunuz önümüzde yerel seçimler var. Her türlü yardıma ihtiyacım olacak.
Ee?
Yani uzun lafın kısası belediye başkanlığına adaylığımı koyuyorum.
Aa, hayırlı olsun.
<laughs> Olacak efendim, olacak. Hele şu adaylığı bir alayım. <laughs> e, ne diyorsunuz, bu sizin önemli yerlerdeki yakınlarınız yardımcı olurlar mı?
Elimizden geleni yaparız canım. Yani benim bir amcaoğlu var Ankara'da önemli yerlerde. Belki o da yardım eder ha?
Güzel. E, o zaman oldu bu iş. <laughs> Bülbül, nerede Hidayet Bey'in orta şekerli kahvesi?
Sinirden C D'leri çizip duruyorum. Ben ne anlarım bilgisayardan ya? Her şey bu Amerikalıların beyninin altından çıkıyor son tahlilde.
Bu yaştan sonra bilgisayar öğrenip ne yapacağız anlamıyorum ki. Yani chatten sevgili bulmayacağız ya.
Ah, chat yapanlar sevgili mi buluyormuş? İlginç.
Esas ilginç olan Amil Bey'in kurs parası. Utanmadan yarım milyar lira istiyor.
Bu adam bu sefer bu şartları olgunlaştırmış ve bizi toptan soymaya karar vermiş arkadaşlar.
E bizim yüzümüzden böyle oluyor. Döner sermaye adı altında yaptıklarına ses çıkarmadık çıkarmadık işte bu hale geldik.
Ay chat yapan herkes kesin sevgili buluyor muymuş?
Chat yapabilmek için bilgisayar tuşlarına sığacak ince parmaklar gerekiyor Fidan Hanım.
Bu parmaklar chat'i iyi yapar mı bilmem ama çok güzel göz çıkartır.
Ay bir birbirimizi yememiz eksikti, onu da yapalım arkadaşlar.
Afet Hanım, e, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Susmayın, sustukça sıra size gelecektir.
Konuşacağım Cumhur Bey. Konuşacağım zamanı gelince. Amil Bey'in kursuna alternatif düşünüyorum. Kesinleştiği zaman konuşacağım.
Aslan Afet Hoca! Sömürü düzenine boyun eğmeyelim.
Ne oldu Hidayet Hoca? E niye çağırmış Amil Bey seni?
Efendim Amil Bey belediye başkan adayı olarak yerel seçimlere katılacakmış da e, beni çağırıp özel bir görüşme yaptı.
Hadi ya. Amil Bey aktif politikaya giriyor ha.
E, o zaman okul müdürlüğünü bırakması gerekir.
Peki yerini kime bırakacak vekil olarak?
E yani erkek milletinden birisi belediye başkanı olacaksa e, Amil Bey olsun tabii.
Doğal olarak bence de olabilir tabii.
Tabii e, politika tüm emekçilerin ilgilenmesi gereken bir vatani görevdir son tahlilde.